Anne, baba, başım ağrıyor. Ah, karnım ağrıyor anne, baba, ah, başım ağrıyor. Anne, baba, başım çatlıyor. Karnım ağrıyor, öleceğim. Kimse yok mu? Aa, başım. Aa, pat, midem patlayacak, başım patlayacak, çatlayacak, ne olacaksa olacak. Aa, çok ağrıyor. Neyse ben doktoru arayayım ya. Aa, başım ağrıyor. En iyisi doktoru arayayım ya. yüz on iki. Aa, alo doktor, yetiş, ölüyorum. Başım çatlıyor, midem ağrıyor, bacağım ağrıyor. Bütün vücudum ağrıyor doktor, yetiş. Ay verem oldum, ay başım. Ay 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 ay.
Yetiştim. Ne oldu, neyin var?
Ay doktor, başım ağrıyor, midem ağrıyor, tüm her yerim ağrıyor doktor. Ne olur yardım et.
Bir abur cubur falan yedin mi?
Aa.
Soğuk bir şey.
Hayır, hiçbir şey yemedim.
Soğuk dondurma, soğuk bir şey.
Aa. Hayır, hiçbir şey yemedim.
Soğuk iç, bir şey içtin mi?
Hayır, sen şu an midem bile aç. Doktor ne olur yardım et. Aa, başım.
Seni ilk önce bir muayene etmem lazım. Şöyle ateşine bakayım.
Aa, aa başım.
Evet, ateşin var. Şöyle.
Aa.
Evet, kulağına bakayım.
Aa, aa başım.
Evet. Ağzını aç bakayım, ağzını.
Aa.
Ağzında çürükler. Çikolata kalıntısı. Boğazında dil yok.
Aa.
Ya bende niye dil yok? Neyse. Şimdi seni şöyle bir karnına bakalım.
Aa. Aa.
Karnın çok şiş. Bir şey mi yedin?
Ne yemesi doktor? Daha yataktan kalkamıyorum. Midem şu an bomboş doktor. Aa.
Nasıl?
Aa. Aa.
Dolu işte. Neyse ben seni önce senin karnına bakmam için seni bayıltmam gerekiyor.
Aa. Ne? Hayır, hayır. Aa.
Bayıldı mı? Ay. Heh. Şimdi şunu koyalım. İğne vakti. Şimdi senin bir karnını muayene etmem lazım. Neler yemişsin? Şöyle karıştırayım. Oha, iki tane çubuk kraker. Hem de acılı. Şöyle başka. Kruvasan yemiş. Oha ya. Şöyle çikolata bile yemiş ya. Ben olsam ben anca ye, çok az yerim. Şu, bu sefer yuh yuh içecekle çikolatayı aynı anda yemiş. Şöyle bir şey, sakız yemiş. Oha ya, oha ya. Şöyle Kara çikolata böğürtlenli yemiş. Yuh. Şöyle bir tane daha, bir tane çikolata daha yemiş. Kaç tane çikolata yemiş ya? Yine kara çikolata, o da böğürtlenli. Başka yine bir tane daha çikolata. Baş yine çikolata. Başka sakız yemiş. Yuh. Başka bir şey kaldı mı? Şöyle başka var mı bakayım. Ya büyük boy cips bile yemiş ya. Yuh. Hem de yeni yeni olandan cips yemiş. Başka kalmadı artık. Ne yemişsin ya? Şimdi iğneyi vur. Şimdi seni be muayene edeceğiz. Ay iğne vuracağız. Şöyle. Vurdum iğneyi.
Ay. Ay ne oldu bana ya? Ay, karnımın ağrısı geçti gibi ya. Ay.
Geçti tabii, o kadar midemden o kadar şey çıktı ya. Senin karnın ağrımasın da benimki mi ağrısın? Bir daha böyle şeyler yersen tabii karnın ağrır.
Aa. E, bunları ben mi yemişim ya?
Evet, bu kadar yemişsin.
Emin misin?
Evet eminim, midemden çıktı.
Bunlar benim yedim. Oo, ben bu kadar çok